Kısaca şunu söyleyeyim. Bu millete bir oyun oynandı. Bu oyunu Yahudi telkin etti. Yahudi telkiniyle İngilizler yazdı. Kemal Paşa ve etrafındakiler de artist olarak oynadı. Senaryonun gayesi şuydu. İslam'ı dava eden bu millet, İslam'ı dava etmeyecek bir hüviyete büründürür. Asırlardır devam eden iddialarından, davasından, hayat tarzından vazgeçsin. Size burada anlattım. Dünyada dinlerin hükmü bitmiştir. Mustafa Kemal'in sözü var. Hüsrev Gerede'nin hatırasında. Bu din batacak. Yeni bir din çıkacak. Yeni bir din dediği kendi nizamıdır. İlk defa yeryüzünde dinsiz bir millet ortaya çıkararak bununla dünyada iftihar edilecek bir mevkiye yükselmek istedi. Sebep budur. Buna bilerek katılanlar var, bilmeyerek alet olanlar var. Razı olmayıp da asılanlar var. Ama asıl kurban asılanlar değil. Asıl kurban Cumhuriyet'in çok partili rejime geçinceye kadar din aleyhtarı fikirleri beyinlerine zerk ederek ümmeti Muhammed'den olmanın bütün vasıflarını kaybetmiş olarak ahirete gidenler. Şeyh Said kurban değil, Menemen'de asılanlar kurban değil. Onlar dünya hayatını kaybetti, ahireti kazandılar. İmanları sebebiyle asıldılar.